Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Terraria oynayacağız. Ee, şunu bir silelim arkadaşlar. Arkadaşlar yanımızda Kubilay var. Benim ka- kardeşim olur kendisi. Kubilay, bir şey demek ister misin?
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, şimdi screen'imizi yaratalım arkadaşlar. Kubilay'la online oynayacağız bu oyunu. Şöyle hızlı olalım.
Ben kurdum.
Tamam, sen kurduysan geleceğim birazdan. Şimdi screen'imi hazırlayayım. Screen'imiz hazır. Arkadaşlar oyun çok güzel online oynanıyor. Yani Google Google Play'de ücretli.
İki kişi. Ücretli.
Aynen Kubilay dediğin gibi. İşte benim telefonda root olduğu için ücret, ücretsiz, yani başka bir programla indiriyorum. A P K'sını indiriyorum oyunun. Sonra işte Kubilay'a da atıyorum oyunu. Şimdi Kubilay'ın serverına girelim.
Girdin mi?
Geliyorum bir dakika.
O malın yanında da o ay tipine senin ya.
Evet. Aa.
<laughs> Slime evin.
P V P kapadın değil mi?
Bir dakika. Oğlum ben niye kılıcı elime alamıyorum lan?
Nerede şimdi orası?
Bir dakika bakayım bir.
Şurada.
Options. Aynen P V P kapalı. Kır ağaçları, kır şimdi.
Evet. İlk önce arkadaşlar işimiz ağaç toplamak. Ağaç topladıktan sonra evimizi yapacağız bu bölümde.
Evimizi yapacağız. Ya oğlum öbür ağaç, ağaçlar... Oğlum kadın mı yaptın?
Yok, kadın değil. Ağaçların dibinden kırınca hepsi geliyor.
Aynen o kolay olmuş. Öldürsene slime'ı. Ya bir tane dibi kaldı ya.
Ne?
Dibi kaldı ağaç.
Atayım.
Kır onu. Ben düzlük alan bakacağım. Şu map'e bir geçeyim. Hmm. Abi hiç düzlük alan yok haritada.
Arkadaşlar oyunu Mobogenie adlı programdan indirebilirsiniz.
Reklam yapma.
Atladım. O buradan.
Abi küçük şu an, şimdi şu an küçük bir yere yapalım evi ya.
Oyunda çok değişik şeyler var arkadaşlar. Maden kazarken kalpler bulabiliyorsunuz. Kalplerde beş kalp maksimum ya dokuz ya da on oluyor, tam bilmiyorum.
Beş kalp var değil mi bizde? Gel abi ben bir düzlük alan buldum. Elini şöyle yap. Şöyle.
Nasıl?
Beni gör. Küçük ekranı büyütme olarak şey yap işte. Büyütüyorsun ya ekranı.
Evet, tamam tamam.
Map geliyor benim orada kafama gel.
Tamam, seni gördüm, konuya geliyorum. Tabi buradan geçebilirsek diyeceğim.
Ben bir düzlük alan yarattım, oraya yapalım.
Ah, şu ayarlardan şu şeyi değiştirelim mi? Bir dakika, yanlış yere girdik.
Dur ben yapayım. Ne ne ayarı?
Sen alakası yok.
Options'a göre sadece ses var galiba Options'ta.
Hmm, aynen sadece ses var.
Tamam hadi hadi.
Arkadaşlar oyunda geceleyin zombiler de gelebiliyor. Şu an işte slime'lar var gördüğünüz gibi.
Daha zombi geliyor ama. Bir dakika.
Oyun Minecraft'ta alındı ama sadece sağa ve sola gidiyor.
O bir tane fazladan çıktı, onu kırsana. Sola doğru. Bir tane fazla geldi.
Yanlış yanındakine koyduk la. Kırdım mı lan? Uzaktaymış. Uzakta olduğum için kırılmadı. Lan kırılmadı ha. Baltayla kırılıyor değil mi bu?
Kırılıyor. Olmadı bir şey kır.
Yanına gitmek lazım herhalde.
Hmm.
Aynen öyle. Herhalde yanına gitmek lazım. O ne biçim iş bu ya? Aha.
Onu da
Kırdık olan şeyle kazmayla.
biraz şekilli yaptı. Odunları atsana bana.
Bir dakika ben şimdi crafting.
Arkasını yapmam gerekiyor.
Oyunun craft şeyi de var arkadaşlar.
O masa var, o masayı al koy.
Aldım bir de birkaç tane torç yapayım.
Torçları şimdi yapamazsın ama duvar yapma. Arka duvar yapmadık. Atsana odunlarını.
Neden bu? Ben de yaparım ben.
Şu şeyi yapacağım bak. Crafting yapacağım. Ne onun ismi? Wood wall var ya.
Hı.
Onu yapacağım. Şu wood yazıyor. Üstüne geldiğinde. Yaptın mı?
Yaptım şimdi bir crafting açayım.
Bana at istersen ben yapayım. Design benim olsun.
Wood wall.
Design benim olsun, at bana.
Şu aynen buldum. Tamam, wood wall'ı sana atarım.
At bana.
Bir dakika yapayım ben wood wall.
Bayağı bir yap ya.
Yapıyorum bir dakika kolay.
Ben şu kapıda yapabilsem yapabiliyor mu?
Of. Tahtayla mı oluyor kapı?
Tabii oğlum, başka ne olacak? Sen neyle kırdın ne tahtaları?
Baltayla oldu.
Oğlum şeyle daha kolay kırılıyor.
Neyle? Kazmayla aynen, kazmayla daha kolay kırılıyor.
Al oğlum hadi şunları, ne yaptın?
Tamam.
At at at.
yüz sekiz tane yeterlidir herhalde.
Wood wall yüz sekiz. Bu şunların yerine.
Kapıyı da koyalım şöyle. Çat.
Oğlum yanlış mı aldım? Koymuyor.
Kapıyı koyamadım. Sana zombi geliyor.
Sen öldür, sen öldür o zombiyi. Tamam buldum. Aha dışarı taştı yanlışlıkla ya.
Lan. Uf. Tamam taştan geliyor, sana geliyor. Bekle ben keseceğim onu.
Anam nasıl vurdu?
Şu kapıyı da aslında ben koyamadım. Nasıl koyacağını tam bilmiyorum. Sonra.
Ben bir dakika şu dizayn arkayı bir kapatayım da. Yoksa arkadan da giriyorlar. Torç, torç yaptın mı? Koysana şu torçları.
Arkadaşlar bu yaptığımız wood wall'lar bu işe yarıyor.
Arka duvarı yapıyor.
Arka duvarı diyoruz böyle. Peki şu fındıklar ne işe yarıyor diyorsanız arkadaşlar, buraya yere ekiyorsunuz.
Ağaç.
Ağaç oluyor.
Çimen ama yeşil yeşil olan yere ekmemiz gerekiyor.
Aynen yeşil olan yerlere ekmeniz lazım. Yanına gitmek şart. Şunda aha bir tane daha zombi.
Kes sen onu.
Sen bir kapıyı koysana ya. Seni kesiyorum ben.
Oo ne biçim vurdu ha.
Ben vurdum lan.
Bak bana vuruyor, ne, ne kadar taşırdım.
Bir dakika lan biraz.
Kapıyı versene koyayım ben.
Ben sana yardım.
Nerede?
Kapı sende olması lazım.
Evet tamam.
Şu etrafta bir ekebiliyor muyuz fındıktan?
Dışarıdan koyacağım kapıyı.
Dışarıdan mı?
Evet. Bakalım koyacağım şimdi.
Hı.
Koydum. Tamam mı?
Açılıyor. Tamam. Ektik herhalde.
Neyi? Aynen yok ekemedim. Çimene ekeceğim.
Çimene mi basılı tutacağım?
Bekleyelim. At bana bir bekle, bende olması gerekiyor.
He tam şey olduğu için basılı tutamıyoruz yanında ağaçlar. Yatak gibi bir şey var mı bunda?
Yok. Bak mesela ektim.
Hı.
Ektim. İki tane ektim ben oraya.
Tamam ben de tam anlayamadım.
Slime geliyor bir dakika ben şimdi çekeyim.
Ok neyle yapılıyor? Aha ağaç keseyim de ok yapayım ben birkaç tane yapılıyor.
Nasıl, nasıl yapılıyor?
on tane ağaç lazım.
Nereden görüyorsun? Aa, şimdi tamam şimdi çek.
Crafting. Tabak koyduk işte ama.
Aa yapsana. Bende ağaç var aslında. Ok yaptım bir tane. Yay
Bana da yapsana.
yaparım tamam.
Yalnız yay yap bana.
Ağaç yok. Ağaç kalmadı.
Ulan şansa bak ya.
Armor ne işi nasıl yapılıyor? Oo yirmi.
Gel lan seni sana yardım edelim. Arkadaşlar bunlara yardım edebiliyorsunuz. Bakın sizi takip edecek şimdi. Gel lan.
Help diyorsun değil mi?
Yok help mi diyeceğim? Gel gel gel, gel tamam.
Bekle ama şurası açık geçmez.
Ya niye geçmiyor ya?
Geçemez. Geçemez orası açık. Dur ben şu şeyleri koyacağım.
Tamam ben koydum. Gelsin şimdi.
Tamam. Gel.
Gel gel.
Gel arkadaş gel.
Tamam gel. Bunu elinize komşu olarak yapabiliyorsunuz.
Gel help help. Help gel tamam help gel. Gelsene.
Lan gel. Tamam gel. Lan kapı da açık.
Ha tamam geliyor gel. Gel. Öldür sen, sen şu slime önden öldür.
Arkadaşlar burada korkuyorlar slime'dan ya.
Tamam gel ya.
Gel lan kaçma oğlum. Yanında bir iki, iki tane kahraman var ya.
Evet gel. Gel. Geliyor mu abi ya? Gel.
Geçecek mi buradan? Geçebiliyor yani dümdüz olmasın diye.
Geçti geçti. Geçemiyor mu o boşluktan hocam?
Lan oha.
Ha geçiyor tamam. Bir dakika başı şarj hatası alıyorum ya.
Yürü yürü. Öldüreceğim ben.
Bana hadi gelsene. Tamam biraz daha uzaklaş ondan.
Öldüreceğim ben bunu. Öldüremiyorsun. Gel.
Tamam seni takip ediyor tamam.
Gel. Bekle şunları kesebiliyor musun?
Abi şu üsttekileri kaldıramıyoruz mu ya?
Gel. El senin olsun gel. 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 Ulan vallahi billahi küfür edeceğim buna ya.
Kapıyı açık tutsana. Açık tutulmuyor mu?
Adam kendi açabiliyor. Lan gel gel. Tam yanına mı geleceğiz bir dakika gel. Bırakacağım şimdi alacağım. Ha yeter ya.
Abi şunları kaldıramıyoruz mu? Ben buna çok cins oldum.
Neyle kaldır. Ama adamı nasıl öldüreceğim ben?
Kaldırılmıyor ki.
Öldürülüyor mu yani?
Öldürülmüyor abi.
Gelsene.
Adam inat ya, almıyorum bana ne.
Uğraşma ya.
Bu bizim evin altında değişik bir yer var ya.
Oğlum orayı kazalım gel. Bir dakika.
Ben kazdım.
Kaz orayı. Tamam.
Şu an maden mi bulacağız lan?
Sandık bulabiliriz. Torç var mı sende? Eline al torcu.
Lan aşağı uçtum.
Eline al torcu.
Yok elimde torç moç.
Aha kaldık.
Kalmıyor, kalmayız değil mi lan? Eşyalar gidiyor mu?
Gitmiyor. Ölürsen gitmiyor. En iyisi. Aa gel burada bir şey var ama geçemeyiz.
İyiymiş o zaman.
Bekle, burada sandık vardır ya.
Bitti, ben kırdım. Tamam hadi şu sağdan bir geçelim. Açtım yolu, tamam gel.
Ben başka bir yere gidiyorum bir dakika.
Tamam sen oraya ara. Aha burada bir şey var sanki. Slime slime. Gel lan. Arkadaşlar bu slime'ları şimdi kolay diyorsunuz da. Daha derinlerde bu slime'ların daha büyükleri var yani. Bize tek atabilecek slime'lar var. Ha ben Noel Baba'nın evine gidecektim, unuttum.
Oğlum, Noel Baba'nın evi yok ki.
Sağ tarafta sonda var.
Yo ben gittim yok.
Ben de çok şükür herhalde. Nasıl öleceğiz lan şimdi?
Bir dakika.
Uf, ölünmüyor da. Ben gidiyorum buradan ya. Aşağı atlayacağım.
Abi öl, neredesin, nasıl öleceğiz?
Kaçta siz?
Dur P V P açayım mı?
Hayır ya.
Sen beni iki dakika öldür.
E ben?
Sen, ben sana öldüreyim o zaman gel.
Yok hacı, ben şöyle gideyim, açma.
Gel sen beni öldür o zaman.
Aşağı ineceğim, belki chest vardır ya.
Açık şu an, öldür beni, öldür beni. Bak vurabiliyorsun, öldür. Evet çekil.
Hadi baş.
Mezarım ha.
Oha harf marf mezarı da varmış.
Öldüğün yere mezar koyuyor.
Hı.
P V P off. Resim.
Ne oldu? Geçti mi bunlar?
Ben şu ağaçları keseceğim. Ya bu adam yine çıkmış evden.
Nasıl evden çıkmış?
Bu bir tane mal var ya.
Öyle, lan niye gelmiyor, yürümüyor?
Gelip yanıma konuşuyor. Gel o zaman hadi gel.
Oh.
Gel gel.
Lan suya girdik ha. Görmeden. Çık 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 çık.
Of of odun odun yağmuru var şu an.
Ulan. Ya bir daha bir şey şu P V P'leri elleme ya. Şu yazılar yüzünden var ya, hareket edilmiyor oyunda.
Ben şu an P V P ellemiyorum ha.
Yazı çıkıyor burada. Oyunda hareket edilmiyor.
Slime'lar da bize burada hava yapıyor.
Aha çık lan. Yandık lan biz denizde.
Noel Baba'nın evine doğru gitmeye çalışayım mı?
Çalış bakalım, belki yeni serverda bulabiliriz lan arabayı. Ulan denizde öleceğiz ha biz. Harbi mavi geberdi gebereceğiz.
Gel buradan geç.
Arkadaşlar bir de saat geç oldu. Kubilay'ı bulabilirsin babanın evini. Videoyu kapatacağız.
Bölümlere gelecek. Seriye başlayacak.
Yani sırayla bölümleri gelecek.
Yalnız adam buraya öyle bir duvar örmüş geçilmiyor.
İnşallah ölürüm diyeceğim de inşallah ölürüm.
Du- duvar örmüş geçilmiyor. Ha, dur şimdi.
Bari chest bulayım lan bu kadar ya. Aha ne bulduk?
Ne?
Iron ore.
İyi kalsın.
Yani şey.
Geçtim hadi bakalım.
Iron ne oluyordu? İngilizce çünkü.
Noel Baba ho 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 biz gel. Aha bak mavi slime'lar geldi.
Buldun mu?
Yok. Blue slime'lar geldi.
Noel Baba evini buldun mu?
Yok.
Nereden? Kim diyor Noel Baba hohoyu?
Ben dedim. <laughs>
Ah, Allah, ben de hızlı gördüm zannettim ha.
Ha.
Bulduysa on altı.
Buzda mı oluyor?
Uf, oğlum ölmüyoruz lan, nerede? Oo bak gördünüz mü arkadaşlar, tek attı.
Bosslar da oluyor.
Boss işte, by Boulder.
Abi yok burada ya.
İyi ki gebermişiz.
Yok burada Noel Baba, Noel Baba.
Git daha sonuna kadar git. Denize kadar.
Deniz var evet.
Tamam, denizi buldun mu?
Evet.
Sonra denize gir, köpek balığıyla kapış.
Deniz yok ki, ben sol tarafa gittim. Sağ tarafa gittim, denizde hiçbir şey yok.
E işte chest bulamıyoruz ya.
Ben,
Arkadaşlar oyunda chest bulunuyor da biz şu an bulamadık hiç yani.
ben sürpriz chestler oluyor. Sürpriz. <laughs> Bir dakika o şey hatayı alıyorum.
Şarjım bitik.
Şarjda oynuyor. Bak yine geldi. Abi ben burada öleceğim, illa öleceğim, geçemem.
Hı.
Boğulup öleceğim.
Aha vallahi geçtik orayı. Şu an bir şeyler diyeyim ben. Chest mest yok mu hiç?
Abi yürü slime yürü ya. Şu ice slime. Öldürebilsen beni.
Rope otuz iki.
Öldür beni slime. Hadi öl öl.
Slime.
Ben boğuluyorum şu an.
Oğlum denizde de yüzülmüyor.
L G Kubilay forgot to breathe. Hadi, çabuk canlansa bile var ya. Ha canlandı.
Şey
Eve gelmeye çalıştı.
neden?
Zombiler çıktı çünkü. Green slime.
Zombi kapanabiliyor mu?
Yok o kadar değil. Ya bir koysam ölecek şimdi slime. Öldü.
Bunun çok güzel silahları var arkadaşlar ya. Böyle kılıçla kılıçla dolaştığımıza bakmayın siz bizim.
Aynen. Başta kit. Bir dakika şimdi. Hmm, tokmak yapayım mı?
Ne tokma?
Tokmak çok iyi. İşe yarıyor. <laughs> Ya ne alaka?
Kapı topağı mı? Evet, tokmak dedin.
Ok da aldım.
Yardım edin lan.
Tamamdır, benim işim bitti ya. Her şeyi aldım ben. Tokmak. Tokmağı bir kullanalım bakalım ne işe yarıyor.
Gel lan gel. Gel gel.
İnşallah düşündüğüm şeyi yarıyor.
He şu arkadaşlar sağ üstte yıldızımız var. Yıldızımız arttıkça
Aa, tokmak bu arka duvara şey yapıyormuş, iyi.
ne yapıyor?
Arka duvar, arka duvar koyuyoruz ya, taşıyor.
Hmm.
Onu tamir ediyor.
Arkadaşlar şu yıldızımız, yıldızımız arttıkça denizde durma süremiz artıyor. E, zıplama daha yükseğe zıplayabiliyoruz yıldızla. Sen gibi. İşte can artmıyor yani, onu söyleyeyim de.
Abi kırılmıyor ya.
Can da maden dolaştığınızda kalp şeklinde bir maden var.
Kalp şekli var daha doğrusu.
Yani direkt kalp var. O kalbi kırdığınızda işte envanterinize geliyor herhalde.
Öyle olması gerekiyor.
Geldiği zaman da
Ha abi bak, yıldız düştü, aldım. Evin üstüne yıldız düştü.
harbi mi?
He aldım.
Nerede gösterseydin keşke.
Atayım mı sana?
Kim kırdı orayı lan?
Ben kırım, düzelteceğim orayı. Tokmak yaptım, birkaç tane şey yaptım.
Atsana yıldızı bana.
Al atıyorum.
At yıldızı. Aha attı vallahi.
O işte. Şu duvara ben böyle mi?
Kullanılmıyor mu?
Beş tane mi olması gerekiyordu, neydi?
He doğru, ondan beş tane olacak.
Oha, oha hayvan nasıl girdi? Kesin ölmüyordu lan.
Aha. Ok yaptın mı bana sen?
Evet. Hayır, kendime yaptım sadece. Tamam kapadım, bir dakika.
Yine girebilirler yani beş tane yıldız.
Adam üstüne çıktı ya.
Koş koş koş, yıldız ara yıldız ara yıldız ara. Bizim mekanda hiç yıldız yok ya.
Geceleri yıldız düşüyor işte. otuz ok var. Oo atıyor lan, ok müthiş. Al uzaktan sana ok zombi. Oha ok müthiş.
Aynen yok, müthiş. Ben kullandım. Bir de şey vardı, ismini unuttum.
Nerede sana atayım mı oku, deneyeceğim mi?
Yok sağ ol, ben eski teröristçilerim.
O şeyden oluyor ya.
Biliyorum.
Odundan oluyor.
Biliyorum.
Tokmak da var iyi.
Lan yukarıda mı çıkmazsın sen ya?
Dur ben masa falan yapayım.
Yap evi düzelt, bir düzgün ev yap ya.
Olmuyor lan, neden olmuyor bunlar?
Neler olmuyor. Ya şu şarjın sesi var ya, insan deli ediyor ya.
Aynen. Abi bir tane bundan iki masa yapamıyorum ama.
Hı hı. Koy. Aha, aha oraya çıktık ya.
Aa yaptım, masa da yaptım, iyi. Bundan
Arkadaşlar şu altta yanan böyle madenler var. Sağ altta. Bunlar bir işe yaramıyor yani. Boşuna almanıza gerek yok. Oyun.
duvar olarak şey yapıyorum.
Şurada yanıyorlar.
Yanlış koydum ya.
Ay. Oyun kastı mı sende hiç?
Kasma yok ya, sıfır kasma.
Hadi be chest bulun var ya.
Tamam ben evi biraz düzelttim. Dur şunları.
Chest bulsak başka bir şey istemiyorum yemin ederim ya.
Aha ne oldu? Geldi.
Ne geldi?
Adam geldi bizim eve. Posterini astı.
Yemin et. O ev onun oldu şimdi bak.
Vallahi.
Postanı astıysa ev onun.
Hayvan nasıl geldi? İki dakikada bizim evimizi aldı la.
İstemiyoruz biz onu.
Adam ortalıkta yok ha.
İstemiyoruz biz onu ama.
Bir anda posteri geldi. İki sandalye koydum, posteri geldi.
Ev yaptı demek kadına. Sattım mı?
Aldı evi lo.
<laughs> Gitti ya şu an çok değişik. Harbiden aldım ya.
Abi gel bir eve gör.
Bekle ben chest arıyorum şu an. Şunları kırayım.
<laughs> Ya.
Dirt block.
Tokmağı şuraya koyacağım. Yarı şuraya koyacağım.
Of. Bu ne? Şu ne?
Tokmak.
Rope.
Ne ya?
Rope diye bir şey var. Ha, benim ben istediğim şeyler bu arkadaşlar. Copper ore. Burada yazdığı gibi de hiçbir işe yaramıyor.
Ne o? Hı. En sağa gidiyorum da en sağda hiçbir şey yok ya. Dur şöyle.
Ha, en sola gidiyorum şu an, tırmana tırmana bir yerde. Merdiven yapacağım şimdi oraya bir tane.
Ben ağaç kesiyorum. Burada bayağı bir ağaç var. Fındıkları dik ha.
Hmm,
Ağacı kes, sonra kestiğin yere dik.
Hmm.
Aslında şu an benim ağacı kestiğim yerde bomboş bir alan olacak ha. Oraya bir ev daha yapalım mı? Ha?
Aha az kaldı.
Odunu kırma, odunu kırma, odunu kırma. Şunu kır şunu. Hop iyi.
Lan laga girdi. Ben bilmiyorum, kendi kendine bir şey oldu. Hadi atlarım, atladım ben. Of burada taş cenneti var. Mavi slim.
Buraya bir ev daha yaparım aslında.
Bakın arkadaşlar, slim gittikçe renk değiştiriyor işte.
Aynen, ice cream diye. Ya ama var ya, ice cream'den de çıkıyor işte, biliyorsunuz.
Ice slim bileyim mi?
Slime.
Oraya hiç giremem şimdi, geri çıkması var.
Her yerde de çıkıyorlar ama ya.
Üf, o ne lan? Örümcek.
Gel eve ve A posterinin yerini değiştirdi adam.
Ne yaptı lan posteri?
Yerini değiştirdi. Benim madene girdi ha.
Bu örümcek. Yemin et dal lan ona. Üf.
Çık çık üstten gidelim biz. Çık çık.
Ha, ölecek al işte ya. Ben bu kadar salak bir Bradley diye birini görmedim.
Ne oldu?
Yürüyor madem ölüyor mu?
Kime karşı öldü?
Kimse ölmedi, ölüyordu az kalsın, ben kurtardım.
Kim saldırdı?
Tamam.
Oğlum şuraya nasıl geçeceğiz lan? Örümcekler dolu burası. Üf. Ne yaptın öyle? Kaç kaç kaç.
Abi sen nerede takılıyorsun ya?
Sol sonlarda.
Bakayım. Uf. Yo yoksun hiçbir yerde.
Göremezsin tabii, şu an peşimde bir tane şey var. Kaç kaç.
Bakıyorum.
Görebilecek bir de kıpkırmızı adamlar var lan burada.
En sollardasın.
Kubilay yardım et. Face Monster var. Yüz Aha sen gel oklara.
Okla geliyorum bekle.
Ben oraya merdiven çektim. Ana adamlar burada doğuyor.
Şuradan geçtin mi sen?
Nereden geç?
Şelale var.
Aha o chest mi lan? Değil.
Şelaleden geçtin mi?
Yes. Ay.
Yukarı mı çıktı şelaleden?
Evet.
Aa, çıktım.
Aha torç verdi.
Vay şelale.
Oğlum bu ne lan böyle? Hop aşağı uçtuk.
E buradan nasıl çıktın lan?
Hmm.
Ee, sen mi koydun bunu?
Aha. Öldüm öldüm. Gelme hiç gelme, öldüm.
Olsun eve bir bak.
By Face Monster.
Eve bir bak.
Ev doğduğumuz yerin tarafındaydı lan.
Gördün mü? Sağ taraflarda.
Of. Kesin ağaç, ağaçlar var mı yanında?
Var.
Kes onları ya.
Ah. Gel.
Gel gel gel.
Gel.
Ne oldu?
Kite verdi koş.
E gel diyorum git eve koş diyor ya.
Hı. Gel bak adam aşağı takılıyor, evde posteri var.
Kıramıyoruz mu?
Deneyek mi?
Hmm. Al işte.
<laughs> Tortu kırdı.
Bende bolca torç var.
Kırılmıyor abi. Adam astı posterini ve kendine belli.
Chest yapılıyor mu?
Bilmiyorum bakayım.
Arkadaşlar bugün evimizi yaptık. Videomuzun sonuna izlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Aç bakayım, aç bakayım.